BusinessHT için hazırladığımız teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün online platformda ticarete, e-ticareti konuşacağız. Elektronik ortamda ticaret sektörü iki bin yirmi dörtten beklentileri nasıl ve yeni düzenlemelerin sektör üzerindeki etkisini ve daha fazlasını bugün Elektronik Ticaret İşletmeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi ile masaya yatıracağız. Sizlerin de sorularınız varsa Business H T'den, Twitter, Facebook ve YouTube'dan bekliyoruz. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi yeni yılla beraber beyaz bir sayfa açan elektronik ortamda ticaret bu sayfayı nasıl dolduracak soracağım ama öncesinde geçmişe bir bakalım ki ileriyi analiz edebilmek adına. iki bin yirmi üç hem globalde hem Türkiye'de sektör nasıl geçirdi? Son iki ay Kasım, Aralık özel büyük indirimlerin olduğu dönemde bunun da yıl üzerinde etkisi oldu mu?
Şimdi pandemi sonrasında çok bekleniyordu. Acaba ne, çok merak ediliyordu ne olacak e-ticaret geriye mi gidecek, büyümeye başlayacak mı? Tabii ki o pandemideki yüzde yüz büyümelerden artık biraz daha normalleşme büyümelerine e, gelmiş e, durumdayız. Dünyada baktığımızda dünyada büyümeler yüzde altı buçuk yedi civar, civarlarında. E, bizde ise tabii enflasyonun da etkisiyle yüzde yüz onlarda bir büyüme ile biz iki bin yirmi üçü kapattığımızı tahmin ediyoruz. Resmi rakamlar bir iki hafta içinde e, çıkacaktır. Türkiye'deki e, toplam hacim e, aşağı yukarı bir nokta altı trilyon, artık trilyonları tekrar e, konuşmaya başladık. Trilyon T L e, oldu. Hacim, e, sipariş sayısında ise baktığımızda bu yüzde yirmilerde bir e, artışa e, denk geliyor. Kampanya dönemlerini Geçen senelere göre biraz daha zayıf geçirdi e, Türkiye. Bu hem tüketimin tüm seneye dağılmasından dolayı enflasyonist ortamlarda bu beklenen bir şey. Yani tüketiciler e, alışverişlerini kampanya dönemlerine e, ertelemediler.
Hı hı.
E, fiyatların ne olacağı konusunda, fiyat algısında gerçekten sıkıntılar oldu. Yani bir, bir şeyin fiyatı yüksek midir, düşük müdür veya zam yapılmamış olması bile aslında bir indirimdir algısını tam anlatamadığımız e, için e, Kasım Aralık ayı, ayı, ayı tabii ki güzel geçti. Ama o eskinin e, şey şaşalı kampanya e, indirim fiyatlarını yüzde yetmiş indirimler, yüzde seksen indirim, indirimleri görmedik bu, e, bu sene.
Globalde ne kadarlık bir büyüklüğe ulaştı sektör?
Globalde üç nokta dört trilyon dolar e, deniyor toplam e, e-ticaret. Bu, bunun içinde tabii ciddi bir şey var. Ciddi bir e, ülkeler arası ticarette de var.
Hı hı.
Zaten aslında esas büyüme oralardan e, geliyor. E, en büyük pazar tabii ki Çin, e, Amerika, e, işte Avrupa'da da baktığımızda İngiltere, Fransa'nın iki katı büyüklüğünde iki yüz otuz milyar dolarlık bir euroluk bir e, pazar payıyla önde götürüyor.
Peki diğer yanda şimdi bu yıl başı itibarıyla yeni düzenlemeler hayata geçti. Ee, bu yeni düzenlemelerden özellikle online pazar yerlerinin kendi ürünlerini, kendi markalı ürünlerini artık kendi oluşturacakları farklı platformda e, satışları e, öngörüldü. E, daha çok e, hem rekabet hem küçük orta boy işletmelerin korunması yönelik alınan bir karardı. Bunun sektöre etkisi ne olur?
Şimdi sektör etkisini göreceğiz. Ee, ama bir özellikle bu platformlar açısından çok ciddi bir karlılık, e, bir taraftan da hacim yaratan ürünlerden bahsediyoruz. Bir de tüketicileri aslında platforma ana çekme e, şeyleriydi, e, ürünleriydi e, kimi platformlar için.
Hı hı.
Şimdi bunların tamamen kendi platformundan değil, ek bir platformdan e, satılacak olması o platformlara trafik yatırımı e, anlamına e, denk geliyor. Ve tüketicilerin e, gördüğün, Aa, burada bir, bir şey alırken Aa, bunu da alayım diyemeyeceği bir, bir e, durum var. E, Ticaret Bakanlığı diyor ki bunu ayıracaksınız ayrı bir şekilde veya yurt dışına e, satın diyor. Bu private label aslında ke, perakendecilikte olan bir şey. Yani bugün herhangi bir e, e, market zincirinde de yurt dışında da e, baktığınızda e, platformların private label'ları vardır. E, Türkiye'de artık bunu ayırdılar. E, en azından Hindistan modeline geçmedik. Hindistan modeli tamamen e, Ne private label yapabilirsin ne de kendin satış yapabilirsin. Sadece pazar yeri olabilirsin e, diyordu.
Hı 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 hı.
Yani al sata da izin izin vermiyordu.
Hı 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 hı.
Bizim tedirginliğimiz o ekstreme e, gideceği e, konusundaydı.
Hı hı.
En azından onu oraya gelmedik. Yani pazar yerleri en azından ürünler alıp onları stoklayıp satabilecek e, konusunda önleri e, açık şu anda.
Hı hı. Hı hı. O zaman yabancı yatırımcı da gelmez eğer bu karar alınırsa. Örneğe baktığınız vakit, çünkü bu piyasayı tamamen kilitleyecek bir noktaya getirir. Bugün normal fiziki bir perakende mağazasına gittiğinizde örneğin marketlerde kendi marketler kendi markalı ürünlerini diğer markalarla beraber hali hazırda gayet de hoş satabiliyorlar. Dolayısıyla e, öyle bir distrik, yani verilecek çok katı bir kural, yani piyasanın dinamiklerini de aslında bozar. Çok da piyasa vari, piyasa dostu bir karar olmaz.
Üstüne bir de lisans bedeli e, konu konusu var e-ticarette.
Evet.
E, bu tabii telekomda lisans bedelleri var orada çünkü hani değişik değişik e, dinamikler var.
Evet.
Burada perakendecilikte aslında olmayan e, bir lisans bedeli konusu geldi. Bir dolaylı yoldan da aslında vergi vergi ve maliyet geldi.
Maliyetler.
Bu bu maliyetler yani her türlü tüzel yapıda, her türlü ticari yapıda sonuçta bir şekilde e, buna birinin katlanması e, gerekecek ki bu lisans bedeli çok ciddi rakamlara da gelebiliyor. Çok büyük, çok büyük eğer hacimler neredeyse.
Maliyetin yüzde kaçını oluşturuyor şirketin?
Yani şöyle e, yani pazar payına bir nevi denk geliyor.
Hı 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 hı.
Pazar payınız yüzde ellinin üzerindeyse, yani çok büyük bir oyuncuysanız bu yüz, yani cironun yüzde yirmisine kadar denk geliyor.
Hı hı. Hı
Ama yüzde otuzlardaysanız, yani bu böyle logaritmik olarak aşağı inen bir şey.
hı.
yüzde otuzlardaysanız yüzde birin bile altında.
Hı.
Dolayısıyla aslında öyle bir denge var ki burada kimse çok büyük e, olmasın, bir küçük yani orta büyüklükte yeterince e, oyuncular olsun gibi bir istek var.
Evet. Öyle bir anlayış. Evet, öyle bir evet.
Yani pazarı öyle şekillendirme gibi bir istek var.
Strateji o yolda belki de daha sağlıklı olabilir. Şey, peki diğer noktada iki bin yirmi dört, şunu da sormak isterim. Ee, E-ihracat, toplam ihracat içerisindeki payı ölçümlendi mi?
E, küçük bir nokta üç yüzde, yani toplam ihracatın içindeki payı hala bir nokta üç ki bizim yani e-ticaretin payı yüzde yirmilerdeyken bir nokta üçte olmamız yani e, gidecek çok yolumuz olduğunu e, gösteriyor.
Hı hı.
E, şimdi gelecek sene hedefleri de açıklandı dün, üç yüz yetmiş beş milyar dolar ihracat hedefi var.
Evet.
E, bu şu demek ya, dolar bazında bizim zaten geride olan e-ihracatımızı o bir nokta üçü e, biz büyütmeyi hedefliyorduk. Şimdi onu nasıl tutacağımız veya işte yani yüzde onlara götürmek gibi bir hedefimiz var ki bu da bugünün rakamıyla otuz yedi milyar dolar eder. E, otuz yedi milyar dolar da Türkiye'nin toplam e-ticaret pazarından daha büyük.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi bir hedefimiz var. Yani iç pazar kadar dış pazar hedefi yaratmak gibi bir e, hedef var e, şu anda.
O zaman belki sektörü destekleyici düzenlemeler de hayata geçer.
Destekleyici hem hem bu iç pazardaki yönlendirme, yani biraz artık iç pazarda oynamayın da yurt dışına oynayın gibi bir bu e, Regülasyonla yönlendirme. Üstüne bir de Ticaret Bakanlığı'ndan destekler var e-ihracata yönelik. Yani yurt dışı pazar yerlerinde satın, lojistiğini, reklamını, oradaki pazar araştırmalarına kadar giden destekler var. Tabii bu desteklerin realize olması gerekiyor. E, tabana yayılabilmesi e, gerekiyor.
Destekleri biraz açabilir misiniz?
Tabii, tabii şöyle e, hem e, satıcıya destek var.
Hı hı.
Yani siz bir e-ticaret markası olarak yurt dışında satıyorsanız firmalara, e, e, de, şeye Ticaret Bakanlığı E-İhracat Dairesi var, e, Daire Başkanlığı var.
Hı hı. Hı hı.
O, oraya başvuruyorsunuz. Ben bir marka olarak e-ihracatçı bir markayım diye veya bir platformsanız da başvurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Değişik değişik kategorilerde. Bir de bu sene yeni çıkan e-ihracat konsorsiyumu olarak, yani küçük KOBİ'lere aslında hizmet veren aracı ihracatçı e, modeline de destek veriliyor. Destekler nedir? İşte siz yurt dışı pazar yerinde satıyorsunuz, oradaki komisyonunuzu da geri alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Oralarda verdiğiniz reklamı geri alabiliyorsunuz. Bunların hepsi bir nevi geri alma mantığıyla, yani rebate mantığıyla çalışıyor. Önden verilen bir e, hibe değil, değil bu. Gerçekten ihracatı yapacaksınız.
Hı hı.
Bunu kanıtlayacaksınız ki bunu artık kanıtlanması da elektronik ortamda oluyor. Eskisi kadar böyle e, kağıt faturaların ibrasından ziyade gerçekten oradaki hesabın işte elektronik ortamda e, ibra ediyorsunuz.
Evet.
Onun şeyde tabii nakit akışı açısından bu paranın gelmesi, ibra şey gene bir altı ay sürüyor. Sonuçta yapacaksınız bu işi, cebinizde gene bir para olması gerekiyor. E, bu gelen e, destekler aşağı yukarı altı ay sonra geliyor.
Peki diğer yanda iki bin yirmi dört e, bu kapsamda bu yılı sektör nasıl dolduracak? Ne kadarlık bir büyüme öngörüyorsunuz? Hem global hem Türkiye'de.
Evet, şimdi Türkiye'de biz pandemi öncesinde hep otuz beş otuz sekizlerde büyüyorduk. Pandemide işte yüzde yüzleri kadar buldu. Şimdi artık onun e, rakam da, salt rakam da e, büyüdüğü için yüzde yirmi beşlerde büyümesi gibi bir e, hedefte gidiyoruz. Ama bu tabii enflasyondan arındırılmış olan e, rakam hedeflerinde.
Hı. Adetsel büyüme hedefi nedir?
Adetsel büyümede de işte yüzde yirmide bu sene büyüdük. Orada da biraz bir gerileme bekleriz. yüzde on beşlerde biraz artık normalizasyon e, anlamında da.
Hı.
Yani tüketicilerin de ne kadar e, tüketebileceği konusunda da tedirginlik var. E, zaten Maliye Bakanlığı'nın yani bu orta vadeli planda da tüketimin azaltılmasına yönelik e, aksiyonları olduğu için işte belki kartlarda taksit sayısının azaltılması e, gibi e, bunların hepsinin aslında işte bu sıcak ekonomiyi biraz soğutmak için e, yapılan aksiyonların e-ticarete de yansıyacağını bekleriz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ee, peki diğer noktada ben şunu da sormak istiyorum. Kasım ve Aralık ayı, evet, etkinliklerin özel, özel indirim günlerinin olduğu dönemlerde Bekarlar Günü, Siber Pazartesi, işte Black Friday, tüm Bu dönem aslında iki aya yayıldı bu özel günler. Bu süreçte, bu iki aylık süreçte toplam yıl e, normal geçtiğimiz yıllara göre bakacak olursak diğer ve diğer aylara göre e, ne kadarlık bir farklılık yaşandı?
Şöyle bizim, evet yani bizim e, ya bu sene beş yüz milyar T L gibi, yani toplam bir nokta altı mi, e, trilyonun beş yüz milyarını bu dönemde e, olacak.
Ciro'da ve adette. Hmm.
Zaten e, şöyle de son quarter'da neredeyse cironuzun yarısını kadar yaparsınız gibi bir e, aşağı yukarı bir şeyle e, gidiliyor. E, bunun sebebi de şu, ekstra bir ay gibi düşünüyor. Yani bu iki aya bir tane daha ay e, eklenmiş gibi, on üçüncü ay gibi e, hep e, bütçelenir.
Hı hı.
E, birkaç sebebi var. Hem işte stokları eritmek, işte yeni şeye dönmek, e, yeni e, gelecek olan yeni modellere e, yer, yer açma e, anlamında. E, ama bu sene bu fiyat geçişlerinden dolayı e, fiyatta tam dediğimiz gibi fiyatta tam bir e, algı problemi yaşadığımız için e, artı bir ay e, tam olmadı diyebiliriz e, şeyin.
Peki diğer yanda şimdi özellikle kimi noktalarda işte teknik arıza deniyor. Ancak ben şunu şöyle sorayım. Şirketlerinde önemli yükümlülükleri var, operasyonel süreçleri. Bunlardan biri de işte domain e, isimlerinin haklarının belli e, yıllarda, bu beş yıl oluyor ama her yılda düzenli çok cüzi rakamlarda yirmi dolar, yirmi bir dolar işte her neyse o ödemeleri oluyor. Bunlar atlanılmamalı. Çok küçük hatalar değil mi? Büyük maliyetlere veya e, algıda marka algısını zedeleyici nedenlere e, sebebiyet verebiliyor. Bu konuda böyle küçük nelere dikkat etmeleri gerekir e-ticaret e, yapan firmalara?
Evet, bazen çok ufak hatalar e, çok büyük e, problemlere yer açabiliyor. Yani özellikle bu işte domain ismi kayıt olsun veya e, reklam hesabınızda olsun, genelde e, bu siteler çok basit e, iş, işliyor. Yani bir kredi kartınız var, o kredi kartından yenileniyor. O kredi kartı şirket kartı da olabilir veya beş sene önce e, o zamanki I T manager'ın kartı, kendi şahsi kartı bile olabilir. Bazen kimin olduğu bile hatırlanmıyor. Şifreler unutulabiliyor.
Doğru.
Yani çok basit aslında. Yani kişilerin yaşadığı problemleri şirketler de yaşayabiliyor. O hatta o kayıt ettiğiniz işte domain, domain şirketinden size gelen mail adresiniz değişmiş olabiliyor. Bunların hepsini ne böyle ufak ufak şeyleri çok yakın takip etmek e, gereken bir, bir durum var. Genelde de bunlar hep I T departmanlarının üzerinde olur. I T departmanları da en fazla insan sirkülasyonunun olduğu departmanlar e, Çünkü teknoloji e, ekipleri hep, hep yenilenir, hep yenileri e, gelir. Burada bir aslında bir nevi sekreteryal bir e, hatalardan dolayı böyle şeyler başımıza gelebiliyor.
Evet. Peki siber güvenlik. Türkiye'de e-ticaretle uğraşan firmaların küçüğünden büyüğüne e, yeterli derecede teknoloji altyapısına önem verdiklerine, yatırım yaptıklarına inanıyor musunuz?
Ben bunun hiçbir zaman yeterli olduğuna inanmıyorum.
Tabii. Yani kesinlikle bir e, boş karının boş noktası bulabilir.
Hiçbir zaman.
Yani hakikaten iyi bir e, hacker onu yapabilir. Ancak belli noktalarda da ciddi verilerimize sahip olan bankacılık, finans sektöründen diğer noktada bu online pazar yerlerine.
Evet.
Bütün verileriniz var, kart bilgileriniz var, ev adresi, bütün verilerinizi taşıyor. Dolayısıyla çok önemli ve hassas.
Evet.
Dolayısıyla e, gelirlerinin aslında siber güvenlik konusunda yaptıkları yatırım çok da küçük bir bütçede yer tutuyor.
Evet, yani e, kimi zaman e, böyle üstü çok kolay çizilebilen bir e, şeydir bu e, güvenlik konusunun e, masrafları, ama bir yani sigorta gibi bir işte yangın söndürme siste, sistemi gibi olmazsa da olmaz e, bir, bir e, konudur. E, ge, Allah korusun herhangi bir e, böyle bir e, durumda etkisi de çok, yani zarar zarar da çok ciddi e, bir şekilde.
Evet. Evet.
Çünkü hem maddi sorumluluğunuz var, hem manevi olarak marka sorumluluğunuz var, hem de yasal sorumluluğunuz var. Yani datayı sızdırmak e, veya hesaplarınıza ulaş, ulaşamamak veya işte sitenizin açılmaması gibi birçok e, şeyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz.
Ama sigorta gibidir. Yangın teminatını çıkarırsınız, Allah korusun.
Evet.
Yani Allah bildir, hani deriz değil mi?
Azaltırsınız.
Allah korusun ama Allah da akıl verdim diyor. Bir kere olur, tamamen kül olur.
Evet.
Hani bir şirket, bir iş yeri içinde. Dolayısıyla bir kere yapılan bir şeydir bu da.
Ki, ki siber atak konusundaki teknolojiler de özellikle şimdi e, bu A I, yani yapay zekanın da işin içine girmesiyle beraber ekstra bir güç e, kazandı.
Yapay zeka.
Çünkü eskiden hackerların kendi belki e, marifetleriyle olan şeylerde şimdi yanlarına bir de yapay zekayı kullanarak bu şeye girecekler. Bu, bu çok ciddi bir savaş ve bu hiç bitmeyen bir savaş. Bu savaşta kalkan kalkanı hiçbir zaman e, elimizden bırakmamamız gerekiyor.
Ve sıcak savaş dolayısıyla şirketlerin e, elektronik ortamda faaliyet gösteren tüm şirketlerin güvenlik kaslarının güçlü olması gerektiğine ben inanıyorum.
Evet.
Ve e-ihracat. Peki ihracat anlamında e, nerelerde fırsat pazarlar var? Yine bizim hani o yakın coğrafyamız mı? Hani uçak dört saat yapılabildi bir yakın coğrafya mı, yoksa daha deniz aşırı ülkelere de e, bizim yerli firmalarımız ulaşabildi mi?
Evet. Şimdi iki, iki, iki paralel strateji var aslında. Bir tanesi gerçekten çok yakın ülkelerimizde e, ki ihtiyaç olan, yani ürünlerinde ihtiyacı olan işte Azerbaycan olsun, e, Doğu Avrupa olsun, yani ki Yunanistan'da, işte Macaristan'da, e, Polonya biraz daha büyük bir pazar ama Romanya'ydı. Buralar topladığınızda gerçekten potansiyeli olan e, pazarlar. Buralarda platformlarında artık denemeleri e, var. İşte onlarca e, milyonlarca siparişler işleniyor e, oralarda. Oralarda reklam e, veriliyor. Körfez bölgesi çok ciddi büyüyor. Dolar bazında da çok e, ciddi büyüyor. Bizim bu böl- buralarda lojistik anlamdaki avantajımızı da kullanarak başarılı olmamamız için bir sebep yok. Uzak ülkeler stratejisi ise işte Amerika'ya nasıl ürün satalım, işte Güney Amerika'ya nasıl satalım? Çünkü ürünlerimizin orada da yer bulması var. Burada tabii navlunun tutması, oradaki pazarda Çin, özellikle Çin'le nasıl rekabet edeceğiz, hangi ürünlerde konusunda doğru çalışmaların yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bunu yapmak zorundayız. Bu zaten artık bizim hani geleneksel ihracatta yapıp da e-ihracatta yapmayacağımız diye bir şey değil. Sonuçta yapmamız gereken bir konu.
Çok teşekkür ediyorum. Elektronik ortamda ticarete dair tüm bilinmeyenleri bizlerle paylaştığınız için diyorum. Bugün ETİD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi bizlerle beraberdi. Böylelikle bir teknoloji yayınımız daha bu haftalık burada noktalarken yayınımızı yeniden izlemek isterseniz veya e, kaçırdığınız yerleri business h t nokta com adresinden Facebook, Twitter ve YouTube'dan izleyebilirsiniz. Gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.